Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yağmur havaya karşı makyaj yapıyoruz. İlk baş yüz kremimi kullanıyorum. Hemen kullanıp geliyorum. Peki yağmur seslerinin güzelliğine ne demelisiniz? Herkes bir yere geliyor, bir yere geliyor, bir yerden çıkıyor. Herkesin tuvalete geliyor. Kuzenimin bir şey tuvalete geliyor. Ondan sonra yine tuvalete geliyor. Aynı kuzenimin. Anlamadım yani. Ne yüzüme yapışmış. Makyaj bazımı kullanıyorum. Bu çok cıvık. Dağıtıyorum. Yağmur seslerinin güzelliğine ne demelisiniz? Kim yere bakar? Burası benim mahallem. Bir karşıdan çıksa bir baksa şöyle. Aa, bu kız ne yapıyor? Teyzeciğim balkonda makyaj yapması gibi var mı? Derim ben de. Ay, kimse benim makyaj yapmama karışamaz. Dedikten sonra iki kişi benim makyajıma karışıyormuş. Aha şeylerim dursun geldi. Ay. Anneannemin köpekleri geliyor şu an sesleri. Ben fırça almam lazım şu an. Evimiz gratis'te, evet, evimiz eve ve şeye bayağı bir yakın gratis'e. AVM'ye de çok yakın. Parklara da çok yakın. Markete bile yakın. Yani şuradan çıkıyorsunuz. Bir binaya geçiyorsunuz. 2-3 bina geçiyorsunuz. Bir 4-5 bina geçiriyorsunuz. Hemen orada. Ben bir şeylerimi alıp geleyim. Makyaj süngerlerimi, fırçalarımı da aldım. Yere koyayım. Kuzenlerim çok tatlılar. İnanılmaz tatlılar. Ben bu kanala yeni giriş yapmadım. Bir iki yıl oluyor. Ama nasıl video çekeceğimi bulamıyorum yani okullardan dolayı. İşte sınavlardan dolayı. Şimdi 4. sınıfa da geçeceğim için dudağıma geldi. 3. sınıf gelsin. 4. sınıfa geçeceğim için 4. sınıf konuları da önemli. O yüzden nasıl video çekeceğimi bilmiyorum. Şöyle yapınca bayağı bir parlak duruyor. Şöyle yapınca iyi bak. Yakınlaşamıyorum çünkü ışık yansıyor. İnternette görünebilecek miyim bakalım YouTube'da. Mesela şöyle durmam lazım. Telefonu şöyle yakınlaştırmam lazım kendim. Ama olmadı. Bir şeyler sesleneyim ama olmadı. Hafif bir şey mi yapsam acaba? Şuradan alayım şöyle bir fıs.
Bugün havuza gidecektik ki şansımıza hava kapalı yani. Nasıl bir denk geçiriş Allah aşkına yani. Bir de bunlar balkona attılar. Kendi oturma odasındalar. Ben burada donuyorum. Arkamda can ahlak. Çocuk sesleri geliyor. Bu mahallede kimse oynamıyor bu arada yani. Ne bileyim öyle bir mahalle yapmışlar işte. İyice yüzümü kapatıyorum fondötenle yalnız. Şimdi ben bir tane kapatıcı fırçası aldım. Ama tamam mı? Kapatıcı fırçası değil. Kapatıcı fırçası değil zaten kapatıcı. Kapatıcım nerede benim ya? Of. Burada. Kapatıcım yeni aldım. Nereden aldım bunu ben ya? Nereden aldım? Nereden aldım ben bunu ya? Ha, Sosyete'den almıştım pardon. Bu bir bende bir iki gün bende. Hangi gün aldık bunu? Cuma günü aldık mı? Cuma mı aldık? Pazar mı aldık? Cumartesi veya aldık. Bakar mısınız yani kapatıcı etkisine, inanılmaz bir etkisi var. Motor sesleri geliyor. Kesin biri motora bindi. Ben bayağı bir kapatıcı uyguluyorum. İki aynı kapatıcıyı kullanıyorum. Ben bu arada günlük makyajın iki tane kapatıcı kullanıyorum. Niye bilmiyorum. Daha iyi kapatsın diye. Bol bol kapatıcı kullanalım ki makyajımızın şeyi gitmesin yani. Gözlerimizi de uygulayalım. İlk gözümüze uygulamamıştık hiç. Bir tane daha gözüme uygulayacağım. Ne oluyor anlamadım. Çık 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 çık. Ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar, çok merak ediyorum. Ya ne oluyor ya? Allah Allah. Bir bakışa merak ettim arkadaşlar. Bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar olay şuymuş ki adam park edecek bir yeri yokmuş. Çok yaklaştım. Neyse. Yer yokmuş. Adam yolun ortasına park etmiş. Arkadan gelen araba da mecbur kornaya basar ya. Ne yaparsınız ki? Benim en sevmediğim işlem bu arada gerçekten ayıp ayıp söyleyeceğim, highlighter. Sevmiyorum. En sevdiğim işlem galiba, benim en sevdiğim işlem kapatıcı beni çok sıkıyor. Bayağı iyi kapatıcı bu arada.
Bu sabitliyor makyajı bu arada. Fondöten de aynı şekilde. Yani bunu tüm yüzüme kullanabilirim şu an ama kullanmaya gerek yok. Şimdi geldik kontür mü? Evet, kontür. Kontür fırçam gel buraya. Öf, şu an arkamda öyle bir esinti geliyor ki yani çok güzel bir esinti geliyor, anlatamam. Ana burayı dağıtamamışım. Dağıtayım en iyisi. Burası fondöten ondan anne beni öldürecek. İki kere yani. Beni başka bir odadan başka bir odaya gönderiyorlar. Yani ses yapmayın diyorum. Ses yapıyorlar. Nasıl konuşuyor biliyor musun? Ha, ne, ne, ne böyle. Böyle konuşmak beni tüm mahalle değil dünya duyar. Tüm dünya duyar. Dünya yani böyle bir konuşmak var mı? Benim kanalımı kimse izlemiyor. Ben video atıyorum. İzlemiyor. Yani. Ben o zaman sizin videonuzu izlemeyeyim. İzlemezseler de bağırıyorlar, çağırıyorlar, dövüyorlar, sövüyorlar. Böyle bir dünya yok işte kardeşim. Böyle bir dünya yok. Öf, motorlardan sıkıldım ya. Şimdi lip balmımı sürüyor. Heh. Şimdi gelelim allık fırçasını aldım. Allah belim koptu. Belim koptu. Belim koptu. Allık fırçamı buldum. Bak highlight gelmiyor ki de bir elime ya. Herkes allığı şöyle sürüyor. Top top. Top top sürmek var mı acaba yani? Ben top top sürmeyi sevmiyorum. Kesin şu an benim düşündüğüm kişiler mi konuşuyor, kim konuşuyor da bilmem. Al al olalım şöyle. Soğuktan donmuşuz sanki. Highlighter'ı fırçamla hiç yapamam. O yüzden sevmiyorum highlighter'ı yani. Highlighter fırçam burada. Fırçayla da. Ya fırça dedim, kalem geldi elime ya. Kalemin makyaj çantasında ne işi var? Dün denize gittik bu arada.
Benim çok güzel yüzme sebebim ne bilmiyorum. Bayağı iyi yüzüyorum. Hatta şeyin içinde bağcık kuruyorum. Ya öyle mi? Dedikten 2 dakika sonra ben yokum. Dünya ben yokum. Acaba şöyle simli bir makyaj mı yapsam pembeli? Çok kararsız kaldım. Şimdi yere indireyim, fırçalarımı alacağım. Şuradaki fırçam tamam, bunların hepsini alabilirim. Nereye gittin kız, kapatacağım. Fırçalarım tertemiz arkadaşlar şu an. Şu tam o fırçaya gireyim. Arkadaşlar gittiğimiz denize ne demelisiniz? Yarı yeri yosun, diğer yerde. Bak gidiyorsun ya taşlık, hemen sonra şu kadar bak. Şöyle bir taşlık yer var bir dakika. Arkadaşlar şimdi şöyle bir taşlık yer var. Şöyle bir şey. Şöyle. Şu kadar taşlık. Ona şöyle bir yosunluk var. Şöyle falan bir yosunluk. Şöyle bir taşlık. Şöyle bir taşlık. Şöyle bir yosunluk. Diğer yer yani yosunluk diye bir şey kalmıyor. Yani Uzundere'ye gittik Çanakkale'de. Yemyeşil bir deniz cidden. Ben yanlışlıkla elime deniz anasını aldım. Acaba gözüme dokunup ondan mı gözüm yandı? Ya da ben gözümü silmeden gözüm açık denize dalıyordum. Ama gözümü temizlerken kanlanmasına ne gerek var? Temizlenirken kanlanmış da olabilir. Bugün pembe bir makyaj mı yapsam diye düşünüyorum. Ben altın rengini kullanacağım yine. Çok güzel oluyor ya. Eyeliner çekeyim mi? Çok hafif ucundan çekeceğim ama çok silik çekeceğim. Kız makyaj çantam dağıldı. Arkadaşlar şu an düşüyor aşağı şimdi. Ben hemen bir bulup geleyim. Buldum. Açık kan fırçalıydı. Yazıyor mu var? İyi, çok hafif çekiyormuş. Bir dakika. Ben bunu nasıl çekeceğim? 3 deyince hemen çekeyim bari şöyle. Arkadaşlar o sırada eyelinerımı çektim. Maskaramı sürüp şu Korelerdekinin dudaklarını yapmaya çalıştım ama işte oladığı kadar şimdi simli eyeliner çekeceğim şöyle.
Saçımı tarayacağım iyicene. Ama tarağımı bulmam lazım. Hemen ben tarağımı bulup geliyorum. Ben tarağı bulup gelene kadar güneş açmış. Eyelinerım çok güzel oldu ya. Tarak. Ben şuraları bir toplayayım hemen. Aa, sim de uygulayalım. Bir dakika. Ben uygulayıp geliyorum. Simim kurumuş arkadaşlar ya. Bunlar 2 saniyede kuruyorlar mı? Buzdolabına koyarsak kuruyorlar mı? Bir de grisini de yiyeyim. Ne olur ne olmaz, ben grisini de almıştım. Bu da kurumuş aynı şekilde. Hemen arkadaşlar ben bunları toplayıp geliyorum. Topladım. Şimdi ise şu dolgunlaştırıcı rujumdan kullanmak istiyorum. Ha, yapmak istiyorum bir dakika. Ana, bacağıma da dağılmadı. Bari bacağımı da dolgunlaşmak istiyormuş. Yanıyor. Arkadaşlar hemen buraya topladım. Şimdi ise geliyorum. Böyle kıvırcık kalsın bence arkadaşlar. Sadece hafif şöyle tarayayım. Tarasam da çok dalgalı gidecek diye korkuyorum ben. Şöyle volümleştireyim bari. Şöyle sabitleyeyim. Hazırım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.